Yücel egzoza gittim bir de ya. Adam.
Yapmaz abi. Onlar parayı buldu çünkü.
Heh. Aynen o.
Ha benim de parayla işim yok.
Aynen o.
Öyle söyleyeyim sana.
Aynen o.
Ben egzozcu değilim bu arada.
Bak.
Benim baba egzozcu. Ben elektromekanikçiyim.
Acı YouTube ustası olduk ha biz de.
Ya ne yapacaksın abi böyle?
Valla YouTube ustası olduk.
Ben bayılıyorum abi. İnsanlar kendi arabalarına bir şeyler yapıyor ya. Çok hoşuma gidiyor. Ki Avrupa'da da öyle yani. O yüzden İngiltere istemiştim ben. Herkes garajında kendi...
Oralarda pahalı.
Aa, orada işçilik pahalı. Parçalar ucuz ama.
Orada saatlik işçilik alıyor herif.
Evet, saatlik. Ga- garaja geliyor, sayaç var, basıyor.
Ruslar gibi.
Ya suyunu değiştir.
Öyle olsa bu bak sanayide sorun kalmaz. Adamın umuru değil çünkü. Saatlik iş diyor. Şimdi gidiyorsun adama dandik işle.
Bu ülkede yemez o. on dakikalık işi iki saatte yaparlar ondan sonra.
Esnaf da haklı. Niye haklı? İki paralık iş şimdi kaç para alacağım ben diyor. Sallıyor başından. Bizim bizler de amcık ağzıyız.
Bedava iş yaptırmaya çalışıyor insanlar.
Heh.
Şimdi
At bir şey diyor. beş lira atıyor amcık ağzı bu zamanda.
Şimdi şöyle abi, adam geliyor bana, şasede kaynak olacak. Şaseciye gitmiş, şaseci beş yüz liraya yap, yapacak. Egzozcuya geliyor, işte elli liraya yaptırayım mı? Abi bunu şaseci yapacak diyorum. Ya iki punta değil mi kaynatıver. Elin kaynak tutuyor. Ya benim işim değil ama.
Yani.
Ben bilemem ki şasenin içinden kablo mu geçiyor, hava hortumu mu geçiyor, elektrik hattı mı geçiyor. Ya zarar verirsen bu sefer yapmasaydın diyecek sana.
Başka bir yere sorun vereceksin. Aynen öyle. Arabacılık bu zamanda zor ya. Eskidenmiş.
Arabacılık diye bir terim kalmadı ki, o benim babamların zamanından kalan bir şey.
Zor yani. Tamam.
Yok yok, şimdi şoförlük var, onu bile düzgün yapamıyor insanlar.
Yeah. Önce herife yanaşırdın. Hepsi öldü gitti arkadaş adamların. Daha yanaşırken anlıyordu ne olduğunu arabada.
Evet. Bizim başımızda Allah eksik etmesin bir tane var işte.
Şimdi iş yaptıracak adam bulamıyoruz.
Daha gelirken, araba girerken söyler şunun şurasında problem var diye.
Şimdi iş yaptıracak adam bulamıyoruz. Bırak kapıdan girerken anlayacağı.
Abi bulamazsın.
Adam bir boktan da anlamıyor. Eline almış iki tane lokma.
Abi şimdi bir şey, bir şey söyleyeceğim sana. Adam tamircinin yanına giriyor. üç sene çıraklığını yapıyor. Tamam diyor ya, ben artık dükkan açabilirim diyor.
Aynen öyle.
Yani ondan sonra sonuç bu.
Yücel diye gittik adama ya. Hani yılların esnafı esnaftır dedik. Ne esnafı?
Abi Metin abi artık o işi bul yapmıyor.
Dediğin gibi parayı bulmuş.
Yani Metin abi takım elbiseyle geziyor. Yanındaki elemanlar da tamamen paraya bakıyor.
Ya takım taklavatım var şimdi ben biliyorum ne diyeceğini. Yok bunun şeyi bende. Dedim var acı bende takım taklavat. Her şeyini aldım. Sadece takacaksın.
Yapmaz.
Yok biz yapmıyoruz.
Ay, aynen aynen yapmaz.
Tamirciye git. E egzozcusun.
Yapmaz. Hiçbir egzozcu yapmaz abi.
Tamirciye gitsem sana gönderecek. O da öyle sallayacak başından.
Ah var be ya. Var mı başka?
Acı aynı iki altta da var.
Altlarında mı?
Aha.
İyi. Ha şuradakiler.
Aynen.
Oraya anahtar nasıl girecek işte, sıkıntı o.
Ne bileyim hacı.
Bu tarafa.
Bildiğim kadarıyla aynının o bu tarafında da var. Aynen orada.
İşte abi işin cincikli kısmı o zaten. Oraya anahtar nasıl sokacağız?
Acı alt boş be. Alttan buradan göründüğü gibi görünmüyoruz.
Şu ne? Egzozun par devamı. E, kaynağı da sokamam ki. Alalım mı biraz ileri? Sokalım. Al boşa ittirelim.
Şunu çıkarayım ben.
Çıkar. Bunda yok galiba ya. Var mı? Varmış. Çok ince.
Var da kendine hayrı kalmamış.
Bir yaprak çanta çok ince gelmiş. Yapışmış evet. Kim bilir ne zaman değişti.
Şey acaba acaba.
Ya da değişti mi? Yani.
Zamanında gerçi buna zenginler binmiş de. Doktorlar, mühendisler binmiş göğe ilk çıktığı zamanlar.
Yok bu abi. Yok abi. Aile arabası da yapılmış bu Almanya'da. Bin mark fiyat biçmişler. Dört kişilik aile binecek. Bin markı geçmeyecek maliyeti.
Türkiye'de de.
Türkiye'de abi, Türkiye'de de o zaman çok bir şey değildi ya. Gene markla satılıyordu abi.
Allah rahmet eylesin. Benim bir komşum vardı, Almanya'ya gitmişti. Volkswagen'den geldi böyle, ben ufacık araba. Allah bu adam. İbrahim, ben yoluyla herhalde inşallah. Ottu.
Ben olsam ona şimdi sığır gibi vurdum ortadan işte.
Bozarsın abi o zaman.
Abi.
Böyle seyrederek üç beş bir şey öğreneceğiz.
Bu da. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Şimdi onları tuturken koyacağım yukarıdan herhalde.
Üst, aynen üsttekileri öyle koyacağız.
Heh.
Arasına sıkıştıracağız.
Şimdi tutturalım bir bakayım bir yerine.
Tutturalım bakalım. Ver. Böyle mi bu, öbür türlü mü?
Ha?
Öbür türlü sanki şöyle.
Aha öyle.
Aynen.
Dur. Dur. Sen bana bırak onu, sen yardımcı ol bana.
Dur bir dakika, elim sıkıştı bir dakika. Ha.
Aman ha.
Ha. Burası tamam. Orası.
Tamam.
Orası tamam mı?
Tamam da bu contalar kastırılarak otur, nasıl oturtturacağız ha? Dur öyle yapacağız. Hafif öyle tut. Bunların cıvataları nerede abi?
Hacı. Burada yok mu? Buradakiler değilse içeride var.
Hayır.
Dur.
Ben seni kayaklarım bundan seni sesini
Ya bunu tutturalım, ben sıkarım yavaş yavaş.
Şunlar olması lazım.
Evet.
Bir bak, istiyorsan oturayım buraya, bunu kaldırayım mı? Dur.
Dur.
Bir dakika dur.
Sıkıştırma.
Bak. Kaldırayım bunu, tutturayım bir tanesini oynamasın diye. He? Oturayım buraya.
O tuttur, fark etmez.
Dur. Elini çek.
Çektim.
Dur ya, burası tek gelmedi ki. Onu zannediyor bak.
Bunlar nereden gevşiyor?
Anasını niye böyle gidemeyecek böyle?
Şulardan gevşiyor. Contalar sıkıştırıyor şu an.
Hangi contalar?
Şuradakiler. Bak bunları çıkartayım. Al, al, al geri birazcık. Çok rahat oturacak.
Heh. Al, al geri al, tamam.
Bak şimdi. Bunları aldığım zaman şak diye oturacak bu.
Al bunları. Heh, heh. Otursun bakayım yerine göre ha.
Bak görüyor musun?
Dur burası otur.
Bunlar kalın geliyor.
Burası oturmadı ama bak aşağısı oturmuyor işte.
Aşağısı derken.
Ya girişi.
He. Kelepçeli olan yer.
He. Bakın burası. Hadi bir tanesi baksana. Dur. Tam bunlar oturması lazım. Dur. Oturması lazım. Ha, nereye geliyor bu? Bak burası geçti ama dur. Şöyle de geçeceğiz.
Tamam oraya da geçip yavaş yavaş birlikte oturtacağız. He, anladım ben muhabbeti. Tamam.
Ya nasıl geçtireyim şimdi burayı? Onu düşünüyorum. Dur. Gel ya.
Yavaş. Aman eline dikkat et.
Bunlar herkesin yapacağı bir iş değil aslında bunlar ha.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, bura oturdu.
Burası da oturdu. Şimdi geleceğim oraya, dur bak.
Gel bakalım.
Somunlarını tutturalım bunun boğazdan birer tane. Bak, kayar mı? Kaymaz değil mi burada?
Yok.
Dur oraya dikeceğiz.
Şimdi üç dört tane somun. Eski somunları kullanmıyorum hiç.
Ay. Dur.
Bunlar boğazın somunları ama.
He he he. Dur eskiler. Ee, tam denk gelmemiş burası.
Daha oturmadı çünkü oturacak.
Heh, o biraz daha oturalım bunu.
Ya biraz daha otur. Bunu, bunu.
Sen sen şu bana buradan keski bir şey ver.
Tamam vereyim.
Şöyle uzun bir şeyden tutayım ben bunu. Bu taraf.
Yarım levye var, onu getireyim mi?
He he getir getir.
Heh, tamam.
Oturdu mu? Biraz daha oturacak sanki.
Sıkarsak oturacak. Dur şimdi. Sen birer tane sık istersen bunları şöyle yerine.
Tamam ben onları sıkarım. Sen diğer işini hallet.
Beş dakika nerede cicir?
Tamam ben sıkarım ya sen.
On üç. Yok yok sıkalım da şunu ya, öbürküleri yerine oturayım, sen oturtturalım hepsini beraber sıkalım.
Tamam havalı cırcır mı istiyorsun?
Cırcır nerede lan?
Yok normal cırcır ya.
Normal cırcırı.
Hadi ver hemen.
Nereye koydun?
Havalı cırcır da olur. on üç varsa o da olur.
Var on üç ya, getirdim ben.
Heh. Versen bunu.
Girmez o yüzden dedim ama oraya girer.
Bak yerine oturdu, görüyor musun?
Evet.
Burayı normal cırcır.
Orayı ben elle sıkacağım artık. Ufak lokmayla.
Şimdi şunu ben kaldıracağım levyeni. Şimdi bak ben levyeni kaldırdığım zaman sen contayı koyacaksın oraya. Hadi gel. Heh. Şurası. Hadi bak. Geç bu tarafa.
Yavaş.
Tamam mı?
Bir saniye.
Tamam mı sen?
Bırak bırak. Tamam.
Heh. Tuttur onu da. İkisi bir ortasında.
Al aga gelme. Ha bunlar değil o. Şu.
Tamam abi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Söyle abi.
Ben hiç sökmedim bunlardan ha. Bilerek. Yok yani Volkswagen'e bakmadım. İşin doğrusunu söyleyeyim.
İyi ki sana denk gelmedim o zaman. <clears throat> Şimdi ben sana bütün Vosvosçuları göndereceğim abi.
Ha ama şeyini mesela bunun boruları var ya.
Aman abi aman.
O ara boruları morularını.
Ha?
Onlardan çok tamir ettik. Yaptık zamanında falan. Tamirci getiriyordu. Ayarla veriyordum ben.
Hacı vallahi sevindik. Sevindik miydi? Sevindik egzoz diye.
Yok abi ya.
Hadi bakalım. Tut şunu.
Bunda staj yaptın hacı artık tamam.
Yok abi. Ya sen bugün bakma, sakin güne denk geldin.
Tam söverken denk geldim onun üstüne. İyi.
He ya.
Kaldırayım biraz daha.
Bunlar mı değil.
Değil. Yok mu orada? Ha burada hacı bak. Bir. İki.
Kaldırıyorsan kaldıracağım. Şöyle bak şimdi.
Bırak. Yok.
Ne yapmam lazım?
Azıcık daha kaldır. Bırak. Aa. Bir tarafa oturdu, bir tarafa oturmadı.
Bir tarafını tuttur, oturan oturan tarafını tuttur.
Öyle öyle yapacağım. Oturan tarafı da tutturayım.
Salon. Kasım ya.
Evet. Ben yamuk geliyor sanki.
Ne yapmam lazım? Sen bir dakika şimdi. Delik denk gelmiyor mu?
Bunu düşürdüm. Denk aslında ama.
Hadi tornavidanın bu yana ittirelim istersen bak. Sağa sol diyorsan.
Küçük bir ince tornavida getireyim.
O bizim ince bir tornavida var ya, onu getir.
Onu getireceğim. Ah, pulu da burada. Ah. Pulu düştüydü. Pulunu vereyim sana.
Tornavida nerede ya? Normal bir tornavida yok. Allah Allah. Yok yani. On mu tutuyordu onu?
Evet.
Ha, lokma sende mi? On al. Tamam. Tamam baş. Bekle sen sıkarsın zaten. Ben yerine oturdum. Ayarlarsın değil mi sen geri?
Ayarladım ama.
İsim neydi hacı?
İbrahim.
Evet arkadaşlar, Sevindik Oto'da İbrahim arkadaşı <laughs> buluyorsunuz.
Yok abi. Bu sana özel bir şey. Sen geldiğinde Mehmet Usta olsaydı yapmazdı büyük ihtimal.
Vallahi yapm yapmayacak gibi.
Mehmet ağzıyla da söyledi yani.
Aynen öyle, vallahi yapmayacaktı. Normal bir arabanın egzozunu ne kadar zamanda değiştiriyorsun?
Arabasına göre değişiyor ama ortalama orijinalse cıvatadan cıvataysa bunun gibi yarım saati geçmiyor.
İbrahim.
Bunda işte el ayak girmeyen yerler var.
Şeyin pervanın fişini nerede? Bunları fiş kesiyorum. Tamam kesin. Bir tane şey. Şey getirdim abi.
Ne arıyorsun abi bakayım bana.
Ne bir parça topladım. Uğraşmak abi o kadar zor ki. O kadar zor ki. Ben şunlara sana ilaç süreyim.
Ya.
Başka siktir et ne dersin de.
Kanka ister yaptırsın, ister yaptırmasın, ister kızsın, ister kızmasın.
Ben girerken konuştuğun herif bu mu?
Bekleyecek. Beklerse ben yaparım.
Yok sen girerken değil abi. Bu saat on bir on kala aramış. Araba gönderiyorum dedi.
Saat, saat iki.
Yani.
Maça kaldı iki saat birader. Maça gideceğiz daha.
Ne maç abi?
Bursa maçı.
Ha.
Bursa'da değil gerçi, Bandırma'da. Yenmemiz lazım yoksa gidiyoruz Bal Ligi'ne.
Bandırma yatar ya.
Bandırma yener zaten, o dandik de son maç çok sakat.
Abi zaten Bursa'nın hep işi öyle ya.
İkisini de yenmemiz lazım. Son iki maç.
Abi.
Hayatımız maç olmuş abi. Hiçbirini takip edemiyoruz.
Çarık çürük şeyden sonra şimdi arabanın sesi değişir herhalde.
Değişir abi.
Bak sen göreceksin abi.
Komple değişti.
Kendi orijinal sesine geri gelecek o. Ne yapıyorsun dayı ya?
Nereye dökecek acı bu? Nereye dökecek onu?
Dökmeyecek abi, egzozu değişecek.
Ha.
Niye kaldırıyor onu anlamadım ben. Ben de mi kaldırıyor?
Yarrağı kaldırdı hacı.
Bu, bu bir şey mi?
Bize mi sokacaksın dayı?
Meydan okuma mı nedir yani?
Kötü bir şey mi konuştun adama?
Neredesin dedim. Ben esirgemem abi müşterimden lafımı. İşine geliyorsa, işine gelmiyorsa yaptırmasın. on bir on kala aramış, on dakikaya gönderiyorum dedi, saat iki. Nasıl bir on dakika yani? Paralel evrende on dakika geçti amına koyayım.
Abi. Ha, ben şey götüreyim abi. Ha, tamam abi. Tamam abi.
Ben tutayım sen bak.
Ya havle ve la kuvvete illa billah. Çekil abi. Nereye gider bu ya? Neyse oradan belki yapamayacağım. Eline bak ya anasını satayım. İhtiyarlıkla başa bela abi. Allah bilir. Ee, şimdi gidelim gidelim abi. Şunları bir sıkayım abi. Nerede onu? Tek taraflı açılmıyor mu? Aa, söktük ya. Doğruymuş lan bu. İbrahim şunu sıkmaya alsana cırcırı.
Ne yapayım?
Cırcırı sıkmaya al.
Tamam aldım hacı.
Nerede o?
Şu örtüyle sıkalım. Gel. Tamam çık işte be. Gel. Kaldır biraz yukarı. Tam sıkayım ha. Tamam biraz sıkalım böyle.
Aleykümselam abi.